Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber M T A'nın bitmeyen, tükenmeyen efsanesi Agent Roleplay'deyiz. Yanımızda sunucumuzun sahibi Enes kardeşimiz var. Yıllardan beri tanıdığımız kaliteli bir kardeşimiz Enes'cim, merhaba, hoş geldin kardeşim yani.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin tekrardan sunucuya.
Ho- hoş buldum efendim, hoş buldum, hoş buldum. Gerçekten sunucuya girdiğiniz zaman böyle normal bir M T A havasından çıkmış bir hava veriyor size. Yol modu yok aslında sunucuda. Ayrı bir arayüzü var diyebilirim. Bizi gayet güzel karşılıyor. Ben de unuttum ister istemez. Yaklaşık bir yedi sekiz ay oldu en son video çekeli. Sana zahmet bu Agent'ın bize konseptinden tekrardan bir bahsedebilir misin?
Evet. Sunucumuz medium konsept, global. İsteyen sesli ve text roller yapabilir. İsteyen de istediği ülkede şeklinde roller yapabilir.
Eyvallah.
Ee, olabildiğince fivem tarzını oyuna yansıtmaya çalıştık. Bunu sağ üstteki H U D'dan da rahat bir şekilde oyuncular anlayabilir. Ardından F dörde getirdiğimiz farklı bir panel bulunuyor. Burada mesela, e, oturma kısmı var. Oturma kısmına bir gelmeni istiyorum senden.
Oturma geldim kardeşim.
Oturma kısmına geldiğinde orada en aşağı doğru inersen orada şey var. E, otururken ayak sallandırma.
Kanka.
Mesela şu an ben yapıyorum. Orada mesela yanında artı tuşu var. Artı tuşuna bas. Favoriyi ekledim. Mesela kapat F dördü. Mouse'un orta tuşuna basınca geliyor.
Favori ekliyoruz.
Aynen öyle.
Ha, bağdaş kurmayı da eklemişim.
Direkt animasyonunda kullanabiliyorsun.
Ya nasıl sallıyoruz kanka? Böyle geldik mesela.
F'de oradan seçiyorsun.
Allah Allah.
Mesela yüzüstü yatabiliyorsun.
Ben tam ayarladım bir saniye. Eyvah. Çok güzel olmuş kanka.
Bu şekilde rolleri destekliyoruz. Şimdi şu anki bizim Ramazan'a özel olan olaylarımızı anlatayım. Birincisi hurma mesleğimiz ekleniyor.
Evet dayıcım.
En çok veren meslek haline gelecek.
Eyvallah.
Ee, yeni sistemlerimiz olan cami modellememiz Ramazan boyunca duracak. Akşamları cami sohbeti yapılacak. Ee, ezan sesleri eklenecek. Saat iftar ve sahur saatlerinde eş zamanlı olarak bunlar duyulabilecek şekilde. Ardından şu anlık saat on iki ve hafta içindeyiz. Sunucumuz günlük olarak yüz elli yüz yirmi oyuncu seyretmekte. Şu anlıkta da elli bir kişi var.
Enes bir de şöyle bir şey yapalım mı kanka? Benim içimden geldi şu an.
Tabii.
Sen iftar falan deyince. Kişiye baba şöyle temizinden bir, hatta iki tane ben, iki kişiye de sen bir İskender ısmarlayalım ve bunun ücretini de ben karşılayacağım.
Tamam.
İki tanesini ben, iki tanesini sen karşılayacaksın. Sen çekilişini yap.
Tamamdır.
Ben sana ödemeyi yaparım. Sen arkadaşlara gönderirsin.
Tamamdır. O zaman Discord sağ üstte de gördüğünüz gibi Agent M T A yazarak Discord'da katılın. Çekiliş odasında.
Yine abi iftar yemeği diye bir tane çekiliş odası aç abi.
Aynen öyle. Bu şekilde
Dediğimi yap. Sen bana e, ücretini söylersin. Ben sana iletirim. Sen de yemeğini söylersin arkadaşlarım.
Tamamdır. Şimdi ekstradan çekilişlerimize devam ediyorum. Bunlar on gün sonra bitecek. E, A K kırk yedi veriyoruz iki kişiye. Bizim sunucumuzda V I P gerektirmiyor. A K ve ardından M P beş veriyoruz iki kişi. Ardından Donate Urus veriyoruz bir kişiye. beş milyon para veriyoruz bir kişiye. Donate Elege veriyoruz tekstürlü bir kişiye. Melek etiketi veriyoruz bir kişiye ve bu şekilde devam ediyor ve en sonunda senin dediğini de ekleyeceğiz. Şimdi hızlıca sunucudaki yeni eklemiş olduğumuz kumar sistemine geçelim.
Eyvallah.
Zaten aşağıyı görüyorsun. İlk önce bir oyunun sesini kapatmanı istiyorum senden ki sıkıntı çıkmasın. Ee, biz uçarak gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Çekiyorum hemen seni yanıma.
Aa, beni çek kanka. Bu arada map'i kim yaptı kanka? Eline koluna sağlık vallahi. Çok tatlı olmuş. Aha ablalar da role gelmiş buraya. Ablayla abi.
Allah.
Şu an içerisinde biraz ana baba günü. Kumar da isteyen bu şekilde buradaki sistemden oynayabilir.
Eyvah.
İsteyen de ileride Atilla var. Oradan Blackjack oynayabilir.
Harbi mi? Dur bir tur Bonanza sen seversin Enes. Yuvamızı yıktı aman abi.
Tamamdır. Oradan bir döndürelim. E, bu arada bir milyonlarla sınırlıydı. Oyuncularımız yüksek istedi. Maksimum on milyonda oynanabiliyor.
Bir Atilla kardeşimi görmek istiyorum. Nereden?
Şu anlık burada mı ilerleyelim? Şu anlık burası temiz.
Yapma ya.
Burada.
Atilla baba neredesin ya?
Şu anlık büyük ihtimal herkes buraya yönlendiği için bütün oyuncular zaten biliyoruz.
Eyvallah.
Burada takılıyorlar. Bu şekilde buraya gelip oynarız.
Yaparız. Bir canlı yayın falan yapıştırırız ya da rol videosunda bir buraya uğrarız. Bu arada arkadaş tane miydi? Üç tane mi tam hatırlamıyorum. Bir rol videomuz var. Ee, güzel videolar çıkacağına inanıyoruz. Bunun için de sizler de hani bize katılmak isterseniz Agent'ın Discord'undan bana bir şekilde ulaşabilirsiniz, Discord'una katılarak. Tofaşlar baba. Havyora gelen adamın ya B M W'si olur ya Tofaş'ı. Her ikisi de burada var. Sendeyiz kanka.
Ee, sunucudaki ben sadece bir meslek göstereceğim. Çünkü meslek bilgi kanalından arkadaşlar görebilir. Şöyle çekiyorum seni. Bu alana gelip buraya giriyoruz ve buradan bu baltayı alıyorum'a basıyorsun ve çıkıyorsun sonra. Direkt geliyor zaten envanter iş yapabilir.
Uyarı vermiyor. Okey.
Envanter sistemimiz biraz daha farklı diğer sunuculardan.
Aha. Harbi five'ım.
Ee, silmek için delete tuşuna basılı tutuyoruz. Sonra itemin üzerine gelip silebilirsiniz. Şimdi seni hemen ben bir oduncuya çekiyorum.
Harbi ne biçim yapmışsınız la?
Ee, şu anlık F on birde şunları görebilirsin. Fanta, Coca-Cola.
Evet.
Bunlar da lojistik mesleğimizin birlikleri. Tırı aldığın için ve tırı ilk alman için muhakkak bu meslekleri yapman lazım.
Hmm. Eyvallah. Ee, bunun için Discord'da bilgilendirmeleri zaten mevcuttur diye düşünüyorum.
Oduncu mesleğimiz de bu şekilde şu anlık on beş K veriyor. Dediğimiz gibi e, Ramazan'a özel hurma mesleğimiz geldiğinde oduncu mesleğimizin fiyatlarında düşüş sağlanacaktır.
Hurmaya yoğunlaştıracaksın o zaman insanları.
Aynen öyle. E, her videomuzda gösterdiğimiz modifiye sistemini gene göstereceğiz. Çünkü senin kitlen de bunu seviyor.
Olmazsa olmazımız değil mi baba? Bize araba göster, modifiye göster. Mesleğe boş ver baba. Bize şurada üç tane can yakan araba göster. Sunucu yarın artı üç yüz.
Şöyle hemen, e, doğru arabayı çekeceğim ve bir bakayım.
Dene kanka şansını.
Evet. Şu anlık karşında bir marker var. E, arabayı Evet, daha yeni ben oluşturdum.
Bunu sen mi oluşturdun buraya? Vay.
Bunu da arkadaşlar, e, mekanikçiler satın alımı gerekiyor.
Eyvallah.
on milyon I C paraya bunu satın alabilirler Discord üzerinden.
O I C değil yani.
İstedikleri alanı, evet evet, istedikleri alanı oluşturabiliyor.
Ha.
Bir marker'ın içine girmeni istiyorum senden.
Girelim kanka.
Şu anlık marker açılmıyor sende gördüğün gibi. Ben sana komut veriyorum.
E diyor. Ha, bunu sadece mekanikler yapabilir. Bizim malum sunucuyu yüz kere düşürüp de ama bir kere bile yapamadığımız o şey işte bu. Enes'cim sen yapmışsın.
Çok güzel. Doğrudur. E tuşuna bastım şimdi.
Babalar sözünü tutar diyorsun ha. E'ye bastık, rüzgarlık, teker. Tabi aracına göre de değil mi mesela değişiyor. Her arabaya her şey eklenmiyor ister istemez.
Evet. Mesela jantlar şu anlık değişmesi gerekiyor sende.
Değişti değişti.
Farklı bir jant modeli. Bunlar da I C parayla alabilir arkadaşlar.
Değişti kardeşim. Bu araba bende kalsın ya, hoşuma gitti.
Tamamdır, sel yaparız sana. Bu şekilde modifiye sistemimiz var. Bunun için de başvuru yaparlar arkadaşlar. Rahat bir şekilde alabilirler. Şimdi şöyle şunları da göstereyim. Biraz etiket olarak çeşitliliğimiz var. Mesela Discord adresimize girip takviye basarla tas-, basarlarsa konuşamadım. Bu tarzda etiketler alıyorlar. Şöyle vereyim ben sana. Bu birincisi. E, ardından donate yatırırlarsa şu şekilde etiketler devam ediyor. Etiket seçeneğinde çok fazla seçeneğimiz mevcut. Şu an görebilirsin. Bunlara herhangi bir şekilde para vermelerine gerek yok bu arada bosslar için. Sadece takviye basmak olabilir.
Bu arada YouTube'a da video çeken arkadaşlar varsa onlarda da benim üstümdeki gibi YouTuber etiketini sanırsam ücretsiz bir şekilde arkadaşlar desteklemek için veriyorsunuz.
Aynen o şekilde. Şu anlık bulunan, e, şeylerimizde tavımız biraz daha farklı diğer sunuculardan kendimiz özel yaptırmış olduğumuz.
Eyvallah baba.
Şimdi ben sana şöyle ne alır? Ben sana bir E M alacağım.
Al kanka.
E, şimdi slash rozet tak yapmanı istiyorum. Diğer E M'desin.
Rozet.
Slash rozet tak.
Boşluklu mu yazacağız? Aynen.
Evet.
Baktım. Açığa alınan otomatik mi bu?
Şu anda evet. Bunu niye verdi? Şu an F üçe bas. Oradaki senin rolün bu çünkü.
Aynen.
Bu rol değiştiğinde rozetinde de aynı şekilde değişiyor.
Aynen.
Ve yedi yirmi dört E M'in rozet takması gerekiyor ki sivil bir vatandaş olduğu ve bu rollerde birazcık sıkıntı oluyor anlamaması adına.
Eyvallah kanka.
Şu anlık bizim yani detaylı olarak tanıtımda gösterebileceğimiz çok bir şey yok. Son olarak da galerimizi gösterip videoyu sonlandırırız.
Kanka göster bize. Galeriyi göster baba bize.
Tamamdır.
Ya zaten agent'ı bilen biliyor.
Ee, rol videolarında mevcut.
Sadece biz hatırlatmak için bu video var. Kısaca. Kimseyi de bunaltmanın. O baba sen şu map'leri bile göstersen bize <laughs> yeter yani.
Bu şekilde geliyorsun.
Word diye girdik.
E'ye basıyorsun ve araçlar kısmı açılıyor direkt.
Arabalara geldik. Kardeş eski model Peugeot kadar. Porsche, B M W. Neyse mevzu kapmışsın ya bu araba mevzusunu valla. Harbi yani böyle taş taşlı arabalar var. Bir de araçlar böyle F P S düşürmeyen tipten anladığım kadarıyla.
Yani şu anlık elli üç kişi var ve daha yeni gördüğüm kumar yerinde bütün herkeste G T A beş skin'i vardı.
Aynen.
Bizde donate skin diye bir olay yok. Bütün skinleri oyuncu kullanabiliyor. beş M skinleri.
Eyvallah.
O yüzden. Ekstradan da senin de bir şeyin olursa şu anlık oyunculara kaç lira dağıtalım? Şu an elli iki kişi var.
Şu, şu an elli iki kişiye mi kanka?
Yok. Evet.
Yani bir B M W ne kadar?
üç milyon iyi midir?
dört milyon dağıt be. Şimdi ekonomi bilmediğim için gidip de demeyeyim abi.
Tamamdır.
elli. O gün bir sunucuya girdim. elli milyon sunucuda hiçbir şey alamıyorum falan.
Bir dakika.
Aha yanlışlıkla on iki T L de attın Enes.
Dur dur. Evet evet onu gördüm.
<laughs> Ne alabiliyoruz baba on ikiye? Aha isim değişikliği. Üstüne bir on beş daha ekleyip on yedi falan ekleyip V I P artı beş saat diyor. O, onu da, onu da hemen geri çekmişsin Enes bana sen nasıl iyisin ha.
Böyle. Yok hayır hayır. <laughs> Onu çekmedim bir dakika.
Allah iyisin ha. on ikinin hemen hesabını yaptım. Ama iyi para yaparlar elli üç kişiyle.
Şu anlık üç milyon dağıttık.
Bizim için yaptım bunu.
Arkadaşlar da bunu bilsin.
Evet.
İşte sunucuda zaten sürekli etkinlik olduğuna ben eminim. Ee, Enes'i de üç dört senedir tanıyorum, yaklaşık üç dört senedir tanıyorum ve e, Agent projesini de iki senedir biliyorum. Belki daha öncesi var mı bilmiyorum tam olarak onu.
iki bin yirmi iki yılından bu yana devam ediyoruz.
iki sene olmuş. Allah utandırmasın kardeşim. Biri abi yazdı.
Evet.
Şuna bir kalbimizi çakalım. Var mıdır Enes söylemek istediğin şey?
Yok, aşağıda bulunan I P ve Discord adresimizden o senin dediğin çekilişe de katılmayı unutmasınlar.
Aynen, o iftar mevzusunu çözüyorsun.
Onu yaptıralım.
Bunu Ramazan'da her hafta ya da iki haftada bir sen ayarla, tamam mı? Bana söyle.
Evet.
Ona ayarı çekeriz. Arkadaşlar o zaman Ramazan ayı boyunca ve Ramazan'ın ilerleyen zamanlarında da e, e, agentliyoruz. Agent mı? Agent mı artık? Nasıl okumak istiyorsanız.
Aynen.
Agent. Buradayız abi. Allah'ın izniyle rol videolarımız da var. Ramazan'da sizi e, yalnız bırakmayacağız. Agent'ta, Agent'te takılacağız. Allah'a emanetsiniz. E, sunucunun bütün bilgileri açıklama kısmında. E, kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak kardeşinizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Bay bay.